Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera. Herkes peşine düşmüş, gizem neymiş acaba? Kapadokya yollarında, keyfimiz tam tıkırında. Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla. Arkadaşlar önceki filmde kötü adamların elinden zar zor kurtardığımız Anka kuşu çömleği müzayede açık arttırmaya çıkarıldı diye bir söylenti duymuştum. Kamil haberleri açtı, bir bakalım böyle bir haber var mı?
Önceki film neydi be? Kötü adamlardan zar zor almıştık çömleği. Hemen açayım haberleri de bir bakalım Hayri'nin söylediği gibi mi gerçekleşmiş? Sayın seyirciler, biliyorsunuz ki önceki haberimizde Rafadan Tayfa'nın Ajan ve ekibinin elinden Anka kuşu çömleğini aldığını sizlere aktarmıştık. Sizlere müjde, Anka kuşu çömleği açık arttırmaya çıktı. yirmi milyon T L'ye alabileceksiniz. Bence kaçırmayın derim.
Hayri abim doğru duymuş. yirmi milyon T L'ye açık arttırmaya çıkarmışlar. Abiler biliyorsunuz ki kötü adamlar Anka kuşu çömleğinin peşinde. Bu yüzden bu fırsatı onlar da duymuştur herhalde. Biz ise onlardan önce bu Anka kuşu çömleğini alacağız.
Akın doğru söylüyor Tayfa. İyi peki bu anka kuşu çömleğini nasıl alacağız? Bizim o kadar paramız yok ki.
Mert, aklımda şöyle bir fikir var. Şimdi biz Squid Game'e katılacağız ve yarışmayı kazanıp o parayla Anka kuşu çömleğini alacağız.
Güzel fikir Hayri'cim. Peki Squid Game yarışmasına nasıl başvuracağız?
Kamil benim bildiğim kadarıyla bir tane adam geliyormuş ve bilet veriyormuş. O zaman o adamı bulalım. Arkadaşlar şimdi bir adamın gelmesini bekleyeceğiz. Beklerken de dondurma yiyelim, olur mu Tayfa?
İyi olur Hayri. Hadi yiyelim. Siz ne yiyeceksiniz dondurmanızı?
Kamil ben mavi olandan yiyeceğim. Ben de mavi olandan yiyeceğim.
Ben karışık yiyeceğim Kamil.
Çocuklar siz gidin, beni şuradaki masada bekleyin. Ben dondurmaların parasını ödeyeceğim. Tamam Hayri abi.
Bu dondurmaların tadı çok güzel arkadaşlar.
Aynen Kamil'cim, bu dondurmaları ben de seviyorum. Tadı çok güzel. Hadi arkadaşlar gelin Squid Game'e katılmak için o adamı bulmamız lazım.
Aa, buldum bile satacağım kişilere. Çocuklar, Squid Game yarışmasına katılıp yirmi milyon T L kazanmak ister misiniz?
Aa, ne tesadüf, biz de sizi arıyorduk. Tabii ki Squid Game yarışmasına katılmayı çok isteriz. dört kişilik bilet verebilir misiniz?
Tamam çocuklar, sizlere dört kişilik bir bilet veriyorum. Sizlere nasıl olacağından bahsetmek isterim. Şimdi biz sizlere akşam saat on olunca arabayla sizleri Squid Game yarışmasının yapıldığı adaya götüreceğiz. Yarışmada bol şans çocuklar.
Tamam abi, akşam görüşmek üzere.
Akşam görüşmek üzere çocuklar.
Ortağım, haberi duydun mu? Bizim peşimizde olduğumuz, bir türlü Rafadan Tayfa'nın elinden alamadığımız Anka kuşu çömleği yirmi milyon T L'ye müzayede açık arttırmaya çıkarılmış.
Duydum patronum, yirmi milyon T L'ye açık arttırmaya çıkarılmış. Bu bizim için bir fırsat.
İyi tamam, müzayede açık arttırmaya çıkarıldı ama bizim o kadar paramız kalmadı ki biz nasıl alacağız?
Haklısın ortağım, bizim o kadar paramız kalmadı. Ortaklarım, aklıma bir plan geldi. Şimdi biz bu aralar çok popüler olan Squid Game adlı yarışmaya katılacağız. yirmi milyon T L veriyorlar ve yarışmayı kazanıp o parayla şu anda müzayede açık arttırmaya sunulan Anka kuşu çömleğini alacağız. Ha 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 ha.
Patronum sen bir dahisin. Gelin bir dondurma yemeye gidelim.
Tamam ortağım, ama kimselere görünmeden gidelim. Hadi herkes dondurmasını alsın ve şu masada yiyelim. Ben dondurmaların parasını öderim.
Tamam patronum, biz seni şurada bekliyor olacağız.
Haydi patronum ve ortağım kalkalım ve Squid Game'e katılacağımız yolu arayıp bulalım.
Efendim, Squid Game yarışmasına katılıp yirmi milyon T L kazanmak ister misiniz?
Evet isteriz. Gizemli adam, bizlere üç kişilik bilet ayarlat.
Tamam, sizlere üç kişilik Squid Game bileti veriyorum. Sizler nasıl Squid Game'e katılacaksınız ondan da bahsetmek isterim. Şimdi biz sizi akşam onda arabayla gelip alacağız ve sonrasında Squid Game adasına doğru gideceğiz.
Akşam olunca.
Abilerim ben şu anda rüya mı görüyorum yoksa bu karşımızdakiler kötü adamlar mı? Akın sen rüya görüyorsan hepimiz bu rüyanın içindeyiz demektir o zaman. Kötü adamlar, sizin burada ne işiniz var?
Rafadan Tayfa, asıl siz ne için geldiniz? Biz Squid Game yarışmasına katılmak için geldik.
Kötü adamlar, biz de Squid Game yarışmasına katılmak için geldik.
Arkadaşlar ben anladım bu kötü adamların neden geldiğini.
Abi aklına bir şey mi geldi? Bir şey geldiyse aklını bizlerle paylaşabilirsin, bunu unutma.
Ya ne olacak, bu kötü adamlar da bizle aynı sebeple gelmişler. Yani onlar da bu yarışmaya katılıp yirmi milyon T L'yi alıp müzayede açık arttırmaya çıkarılan Anka kuşu çömleğini almaya çalışıyorlar.
Ya tahmin etmeliydim zaten. Kötü adamlar anca bunun için peşimize düşerler zaten.
Patronum çocuk akıllı çıktı, planımız suya düştü.
Evet Rafadan Tayfa, bunun için geldik. Size kaptırmayacağız o anka çömleğini. Ha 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 ha.
Siz öyle sanın kötü adamlar. Abilerim kötü adamlarla konuşmayı bırakıp da oyuna başlasak mı? Aa evet, kötü adamlarla konuşarak çok vakit kaybettik. Kötü adamlar, sizlere yarışmada başarılar diliyorum.
Ben de sizlere başarılar diliyorum Rafadan Tayfa.
Yarışmayı iki kişi kazandı. Onlar Hayri ve Acan. İkinizi de tebrik ediyorum. Bu durumda Hayri sen on milyon T L, Acan sen ise on milyon T L kazanmış oluyorsunuz.
Of! Nasıl alacağım Anka kuşu çömleğini? Bu para yetmez ki.
Hayri sana yetmiyorsa para bana zaten hiç yetmez, of be.
Tekrardan Kapadokya sokaklarına geldim ama bugün çok mutsuzum. Çünkü yanımda en yakın dostum Kamil yok.
Hayri ne oldu, niye mutsuzsun?
Mert Kamil'i diyorum. Artık Rafadan Tayfa ekibimizden bir üyesi değil.
Evet arkadaşlar, bir Rafadan Tayfa, Kapadokya filmimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu filme çok emek harcadık, emeğimiz için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer Rafadan, Kapadokya filmlerimize de bakmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay.